Yarasalar neden baş aşağı asılarak uyur? Yarasalar gece avlanıp gündüzleri mağara gibi karanlık yerlerde ayaklarıyla yüksek bir yere ters asılarak uyur. Yarasaların ayaklarında çengel biçiminde tırnakları vardır. Bu sayede yarasalar uzun süre tutunmakta zorluk çekmez. Peki neden asılarak uyur ve dinlenirler? Hızla uçmalarına en elverişli durum budur da ondan. Yarasaların kanatları kuşlar kadar güçlü değildir. Yerden havalanmakta güçlük çekerler. Ayrıca ayakları da çok kısadır. Bu nedenle havaya zıplayarak uçmaları da zordur. Asıldıkları tavan, ağaç dalı ve benzeri yerden kendilerini bıraktıkları anda kolayca uçmaya başlarlar.